Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımda açtığım ankette %27 oy alarak ikinci sırada yer alan Azerbaycan acaba Türkiye ile birleşebilir mi başlığındaki videoyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bu konuyu elbette uluslararası hukuk çerçevesinde inceleyeceğiz ve çokça merak ettiğinizi ve ilgiyle bu videoyu beklediğinizi biliyorum sevgili arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Kanalımın sıkı takipçileri hatırlayacaklardır. Yaz ortasında ben sizlerle biliyorsunuz uluslararası hukuktaki en önemli konulardan biri olan devletlerin ardıllığı prensibini İsrail üzerindeki örnekle karşınızda tartışmıştım. O örnekte İsrail'in diğer Orta Doğu ülkeleri Suriye, Irak, Ürdün, Lübnan ve Mısır gibi Osmanlı Devleti'nin bir ardıl devleti olarak sayılacağını söylemiştim. Bu konu da aslında onunla ilgili. Efendim işte Azerbaycan olası bir Türkiye ile birleşme kararı alabilir mi? Bunu sizlerle tartışalım. Bunun birkaç sac ayağı var. İlki sevgili arkadaşlar, uluslararası hukukta devletlerin ardıllığı prensibi. Elbette bugünkü Azerbaycan Cumhuriyeti, diğer iki Kafkas Cumhuriyeti, Gürcistan ve Ermenistan gibi Sovyet Rusya'nın, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin devamı, yani ardılı bir devlet olarak karşımıza çıkıyor. Elbette sosyokültürel yönden ardılı diyebilirsiniz ya da kısmen diyebilirsiniz. Siyasal yönden hiç ilgisi yok diyebilirsiniz. Ancak bu Azerbaycan'ın Sovyet Rusya'nın ardılı olmadığını bize göstermez. Çünkü bir devlet çöktükten sonra ilgili devletin, çöken devletin toprakları üzerinde birkaç devlet kuruluyorsa eğer, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Gürcistan, diğerleri, diğer ülkeler gibi, efendim işte Doğu Avrupa'da Litvanya, Letonya gibi, Estonya ve Belarus gibi sevgili arkadaşlar, bu ülkeler sonuçta Sovyet Rusya'nın ardıl devleti olarak karşımızda uluslararası hukuk yönünden. Elbette Azerbaycanlı kardeşlerimizin kurduğu bu genç ve çiçeği burnunda cumhuriyet olan Azerbaycan Cumhuriyeti bağımsız, yani ekonomik, iktisadi ve siyasal ve askeri anlamda bağımsız bir devlet arkadaşlar. Öncelikle yani efendim işte Azerbaycan Türkiye ile birleşebilir mi? Tek vücut halde bir devlet olabilir mi? Bu tartışmaya girmeden önce şunu bir kabul etmemiz gerekiyor. Azerbaycanlı kardeşlerimizin kurduğu ülke Birleşmiş Milletler'e üye ve çoğu ülke tarafından dünyada tanınan bağımsız bir cumhuriyet var karşımızda. Bir tüzel kişilik olarak Azerbaycan Cumhuriyeti var. Öncelikle buna çok saygı duymamız gerekir. Azerbaycan Cumhuriyeti başkent Bakü olmak üzere ve üzerinde anakara vatanda Azerbaycan'da yaşayan ve aynı zamanda 30 yıla yakın bir süredir biliyorsunuz Ermeni işgalinde olan Karabağ ve diğer bölgeler olmak üzere sevgili arkadaşlar, bağımsız bir ülke sevgili arkadaşlar. Öncelikle buna saygı duymamız gerekiyor. Sonrasında Azerbaycan kendi iç ve dış politikasında kendi kararlarını kendisi alabilecek ve hiçbir uluslararası kuruluşa, hiç kimseye hesap verecek pozisyonda olmayan bir ülke. Tamam, kendi bağımsız kararlarını bizzat kendisi alır. Bakü yönetimi. Buna öncelikle bir saygı duyacağız. Öncelikle bunun altını çizelim.
Peki Azerbaycan Türkiye ile birleşebilir mi? Sevgili arkadaşlar, bunu tekrar nihayetinde Azerbaycan ulusu, bu aziz kadim halk ve Azerbaycan parlamentosu bu kararı alabilir. Tıpkı bizde nasıl bağımsız bir Hatay Cumhuriyeti vardı. Hatırlıyor musunuz? Atatürk Mustafa Kemal Paşa daha 10 Kasım 1938'e kadar, son nefesine kadar Hatay Cumhuriyeti'nin ana vatana, Anadolu topraklarına katılması için yoğun diplomatik efor sarf etmişti. Her ne kadar Mustafa Kemal Paşa öldü biliyorsunuz. Yani sevgili arkadaşlar, ölmeden Hatay'ın yavru vatanın ana vatana katılmasını göremedi. Ancak bunun diplomatik altyapısını Mustafa Kemal Paşa hazırlamıştı. Ve Hatay Meclisi'nde biliyorsunuz 40 milletvekilinin 22'sinin Türk olduğunu söyleyelim. Ve Hatay Cumhuriyeti'nin bağımsız bir bayrağı, bağımsız bir parlamentosu, Cumhurbaşkanı, Başbakanı vardı. Ve bu söz konusu parlamento ana vatana, Türkiye'ye katılma kararı aldıktan sonra 1939'da biliyorsunuz Türk askeri Hatay'a girmişti. Hatırlayın lütfen. Eğer Azerbaycanlı kardeşlerimizin kendilerine has bu Bakü'de bulunan Azerbaycan parlamentosu böyle bir karar alırsa ya da milletin topyekün bir desteğiyle böyle bir karar alırsa Ankara'yla, yani bizlerle birleşebilir sevgili arkadaşlar. Böyle bir karar alabilirler. Ya da devletlerin ardıllığı ilkesinde ben özellikle bu videom devam ettikçe buradaki kartlara onu bırakacağım. Onu lütfen izleyin. İsrail üzerinden anlattığım devletlerin ardıllığı ilkesinde bir devlet nasıl ortadan kalkabilir? Tamam. Kendi karar alabilir. Yani illa Azerbaycan Cumhuriyeti mesela Sovyet Rusya'da görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar ya da Avusturya Macaristan örneğinde görüldüğü gibi illa bir devletin çökmesi, ortadan kalkması yerine bir ya da birden fazla devletin kurulması gerekmiyor bunun için. İlgili ülkelerin parlamentoları da bu kararı alabilirler. Efendim işte biz Türkiye ile birleşmek istiyoruz diyebilir. Ya da ikinci bir yöntem olarak sevgili arkadaşlar, iç işlerinde tümüyle serbest, dış işlerinde Ankara'ya bağlı olan farklı bir özerk bir yönetim de olabilir. Ancak Azerbaycan Cumhuriyeti eğer böyle bir karar alırsa, efendim işte biz dış işlerinde tamamen Türkiye'ye bağlıyız ama iç işlerimizde serbestiz. Bu şekilde bir birleşme yoluna da gidebilirler. Böyle de olabilir. Tarihte bunun örneği var. Örneğin başka bir örnekse, bunu yine o videomda anlatmıştım uzun uzun sevgili arkadaşlar. Hatırlatmak istiyorum sizlere de. Doğu Almanya, Batı Almanya birleşmesi. Mesela Doğu Almanya Demokratik Almanya deniyordu. Batı Almanya Batı'ya ve ABD ve müttefiklerine, sonrasında işte o dönemde Avrupa Kömür Çelik Topluluğu, sonrasında Avrupa Ekonomik Topluluğu, sonrasında Avrupa Topluluğu ve 1992'de biliyorsunuz Maastricht Antlaşması ile bugünkü Avrupa Birliği adını alacaktır. Bu birliğe dahi daha yakın duran, yani Avrupa Topluluğu'na o dönemde daha yakın duran Batı Almanya vardı. Ve Doğu Almanya Sovyetlerin çökmesine çok az bir zaman kalan nasıl bir karar aldı sevgili arkadaşlar? Özellikle 1961'de biliyorsunuz bir utanç duvarı olarak inşa edilen bu Berlin Duvarı söz konusuydu biliyorsunuz. Sonrasında o çöktü falan 89'da. Nasıl bir karar aldılar sevgili arkadaşlar Doğu Almanya'yı yönetenler? Biz dediler Batı Almanya'yla birleşme kararı aldık. Böyle bir karar da alabilirler Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Yani hem iç işlerinde hem dış işlerinde tümüyle Batı Almanya'ya entegre olan bir Doğu Almanya vardı. Azerbaycan parlamentosu böyle bir karar da alabilir. Tümüyle Ankara'yla birleşeceğiz biz. Tamam, başkent Bakü vesaire olabilir ama ve bu kültürel ve tarihi özelliklerini devam ettirir ama resmi ve fiili başkent Ankara olacak ve biz onunla tümüyle birleşme kararı alabileceğiz. Böyle bir karar da alabilirler. Tamamen Azerbaycan ulusunun ve Azerbaycan yönetim ve parlamentosunun alacağı karara istinaden. İşte bu devletlerin ardıllığı prensibine girebilir. Yani burada Azerbaycan Sovyetlerin devamı ama sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne katılan bir toprak, bir parça da olabilir. Bizim bir eyaletimiz de, bir ilimiz de olabilir. Böyle bir karar da alabilir. Bu uluslararası hukuk yönünden bir tüzel kişilik olarak kabul edilen Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kendi inisiyatifinde olan bir karardır. Tamam? Yani Türkiye'nin zorlamasında olan ya da Türkiye'nin telkinleriyle olabilecek bir şey değil. Bunu zaman gösterir mi bilemeyiz. Bizim kuşağa belki göstermeyebilir. Sonraki kuşaklara gösterebilir. Ancak şu da var. Azerbaycan anakarasında yaşayan kadim Azerbaycan halkı var. Onların başkentleri var, nüfusları var, kültür, anane, gelenekleri var. Her ne kadar bize yakın olsa da bizden farklı böyle ayırıcı nüanslar var arada. Farklılıklar da var elbette. Kendi kültürlerinde, kendi şive ve konuşmalarında, devlet yönetimlerinde. Bakın arkamda bayrakları var arkadaşlar. Kendilerine has bayrakları da var. Bağımsız bir devlet. Bu devlet pat diye Türkiye ile birleşe hemen olacak işler değil. Bunlar zamana yayılacak bir durum. Nasıl Hatay Cumhuriyeti, küçücük Hatay'ın bile bize katılması birkaç yılımızı aldı biliyorsunuz. Doğu Almanya'nın Batı Almanya'ya yaklaşması, birleşmesi, entegre olması onlarca yılı aldı sevgili arkadaşlar. Bunlar pat diye olacak bir şey değil. Ya da tam tersi de görülebilir. Soğuk Savaş'ta Çekoslovakya diye bir devlet vardı. Sonra Slovakya ve Çek Cumhuriyeti olarak ayrıldı. Sonra onun adı Çekya adını verdiler biliyorsunuz. Ayrılma yönünden de bir durum söz konusu olabilir. Bu hiç belli olmaz. Tabii Azerbaycan anakarasında böyle bir durumu zaten hiç düşlemek bile istemeyiz. Yani Karabağ'ı falan hatırlatıyorum diye sakın hani onu mu acaba hocamız der diye yanlış anlaşılma istemem. Karabağ, Azerbaycan'ın ayrılmaz ve toprak bütünlüğünün ve Azerbaycan'ın uluslararası hukuk yönünden toprak bütünlüğüne herkesin saygı duyması gerekiyor bu noktada ve Karabağ ayrılmaz ve vazgeçilemez bir toprak parçasıdır Bakü yönetimi Azerbaycanlı kardeşlerimiz niteliğinde. O yüzden eğer efendim işte biz Kuzey Kıbrıs'ı topraklarımıza katar mıyız? Bu kadar kolay değil. Azerbaycan'ı topraklarımıza alır mıyız, birleşir? Bu kadar kolay değil.
Kuzey Kıbrıs'ı topraklarımıza katabilmemiz için 1960'ta imza edilen Kıbrıs Anlaşması ki o biliyorsunuz Kıbrıs Anayasası'nı oluşturdu. Garantörlük Anlaşması da burada çok önemli. Yunanistan, İngiltere ve Türkiye'nin taraf olduğu garantörlük anlaşmasına istinaden biliyorsunuz ona da karşı çıkmış olabiliriz. Mesela Türkiye 20 Temmuz 1974 tarihli Kıbrıs Barış Harekatı'nı garantörlük anlaşmasının 2 ve 4. maddelerine istinaden biz adaya Mehmetçiğimizi çıkarıp müdahalede bulunduk. Şimdi yani uluslararası hukukun dışında farklı bir şekilde efendim işte Kıbrıs'ın güneyine KKTC diye bir devlet yok, tümüyle Türkiye'ye katıyorum derseniz bu şekilde keyfiyetten davranamazsınız. İşte burada sevgili arkadaşlar Yunanlılar bunu ima ettiklerinde Türkiye adaya müdahalede bulundular. Burada da böyle. Yani biz istediğimizde Azerbaycanlı kardeşlerimiz bizim canımız ciğerimiz, kollarımızı açtık bekliyoruz onları, sarılalım. Ancak şu var, Azerbaycan Cumhuriyeti diye bir devlet de var. 1991'den beri sonuçta uluslararası hukuk yönünden bir siyasal aktör, bir devlet tüzel kişiliğiyle de ona da saygı duymamız gerekir. Yani bunları tartışırken karşı taraftaki kardeşlerimizi incitmememiz gerekiyor. Sonuçta Azerbaycan Cumhuriyeti diye bir devlet var yani uluslararası hukuk sujesi olarak karşımızda. Bu tamamen Türkiye'nin belirleyeceği bir şey değil. Tamamen Azerbaycanlı kardeşlerimizin ve onların parlamentolarının, onların siyasal erklerinin alacağı bir karar. Ve uluslararası hukuk yönünden tamamen devletlerin toprak bütünlüğü, devletlerin tüzel kişiliği ve devletlerin ardıllığı ilkesine giriyor bu konu. O yüzden o videomu izleyin. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız o konuda. Azerbaycan isteyebilir ki biz Ankara'ya iç işlerimizde efendim serbest olacağız, dış işlerimizde tamamen Ankara'ya bağlı olacağız. Böyle bir karar da alabilir ya da artık Azerbaycan Cumhuriyeti diye bir ülke yok, bayrağı yok, efendim başkenti yok. Tümüyle Ankara'ya entegre olacağız. Ankara'yla birleşip bütünleşeceğiz biz. Azerbaycan, koskoca bu Azerbaycan toprakları Nahçıvan'la da zaten koridor sağlandı bundan sonra. Tümüyle Ankara'ya bağlı olacağız. Birleşik bir cumhuriyet, Türk Cumhuriyeti olacağız. Böyle bir karar da alabilir. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Tamamen Azerbaycan ulusunun, halkının ve Azerbaycan parlamentosunun alacağı karara istinaden böyle bir şey oluşturulabilir. 1938-39 evresinde Hatay Parlamentosu'nun aldığı karar, Doğu Almanya'nın Batı Almanya'ya entegre olduğu karar da buna en güzel örnek. Lütfen kanalımı takip eden değerli takipçilerim ve sevgili öğrencilerim, herhangi bir konuyu tartışacaksak, efendim işte Türkiye topraklarında bir Kürdistan kurulabilir mi? Efendim Türkiye topraklarını kapsayacak şekilde bir büyük Ermenistan oluşturabilir mi?
İşte Kuzey Kıbrıs bize entegre, ana vatana, Anadolu Türklerine, Anadolu karasına entegre edilebilir mi? Azerbaycan Türkiye'ye entegre edilebilir mi? Bunu tartışmadan önce lütfen uluslararası hukuk bilgilerimizi bir kontrol edelim. Kontrol edersek, he ya kardeş, bu sanıldığı kadar kolay değilmiş demek ki. Bazı nüanslar var burada. Çünkü siz Uganda'yı, efendim Angola'yı, Nijerya'yı bile tartışsanız sonuçta devlet yani. Başarısız devletler falan ama hani sonuçta bir devlet tüzel kişilik olarak ve bunu siz uluslararası hukuk çerçevesi ve konularında tartışabilirsiniz. Yani sokaktaki adam gibi Azerbaycan'ı da alalım, Kudüs'e de inelim, Şam'a da girelim, ne bileyim Yemen, Aden Körfezi'ne kadar açılalım. Herkes bunu söyleyebilir ama bir duracağız. Karşımızda bir tüzel kişilik var. Uluslararası hukuk yönünden bunu tartışacağız sevgili arkadaşlar. Tamam. Kanalımdaki oynatma listelerinde uluslararası hukuk kitaplarını, onlarca kitap tanıttım. Lütfen onlardan birini alın. Özellikle devletlerin ardıllığı konusunu okuyun ve yine özellikle benim İsrail üzerinden gittiğim devletlerin ardıllığı prensibi nedir? O özel videomu da mutlaka izleyin sevgili arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur değerli arkadaşlar ve benim ayrıca bu ayrıntılamıyorum. Türkiye topraklarında bir Kürdistan kurulabilir mi tarzında bir sorulu sevgili arkadaşlar videom var. Onu da izleyin. Onu da uluslararası hukuk yönünden Batı Sahra örneğini ve Namibya örneği üzerinden cevaplamıştım. Merak edenler onları da izlesin. O videomu izledikten sonra bu videomda Azerbaycan Türkiye'ye katılabilir mi muhtemel sorularını da net olarak cevabını alacaksınız zaten. Zaten sizlere sinopsisleri şu anda verdim o ipuçlarını değerli arkadaşlar. Pekala. Umarım yararlı bir video olmuştur her biriniz için değerli arkadaşlar. Bu tartışmaları da geriye itersiniz umarım bu videodan sonra ve etrafınızdaki insanlara da Azerbaycan Türkiye'ye neden katılmıyor, neden bir birleşik bir cumhuriyet yaratılmıyor sorularına da cevap vermiş oluruz. Bunun anahtarı Ankara'dan değil, Azerbaycanlı kardeşlerimizin başkenti olan Bakü'den geçiyor ve bizzat Azerbaycan halkının ta kendisinden, sineyi milletten geçiyor bu karar. Top onlarda sevgili arkadaşlar. Bizde değil. Azerbaycan bağımsız bir ülke, bağımsız bir devlet, bağımsız bir ulus. Bizler gibi saygı duymamız gerekiyor burada Azerbaycanlı kardeşlerimizin kararlarına. Parantez açalım. Azerbaycan neden Kuzey Kıbrıs'ı tanımıyor deniyor. O da var elbette. Karabağ'ın dışında başka biliyorsunuz nedenler de var. Daha önce videolarımda bahsettim onları. Yani eğer biz Azerbaycan'ı tüzel bir kişilik olarak bağımsız kararlarını kendi verecek olgunlukta bir devlet olarak tanısak neden KKTC'yi tanımıyor? Endişeleri nedir? O sorunun cevaplarını da bulabiliriz değerli arkadaşlar. Tıpkı Türkiye ile Azerbaycan birleşebilir mi sorusunun bu videoda verdiğim cevabında olduğu gibi.
Bol okumalı bir pazartesi akşamı diliyorum her birinize ve Azerbaycanlı kardeşlerimize de hürmet, saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz Bakü'ye de. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.